Ederiz. Uçağımızda 8 adet daha çıkış kapısı bulunmaktadır. Exit'te işaretlenmiş olan kapıların ikisi uçağın ön bölümünde, dördü kabinin orta bölümünde, ikisi uçağın arka bölümünde yer almaktadır.
Birazdan uçacağız.
Acil durumda yerde bulunan ve kabin ekibimiz tarafından gösterilen aydınlatmalar sizleri çıkışa yönlendirecektir. Şimdi lütfen arkanızda olabilecek size en yakın olan çıkış kapısına bakınız. Acil bir tahliye durumunda bagajlarınızı yanınıza almayınız. Otomatik düşen kaydıraklara zarar verebileceği için yüksek topuklu ayakkabılarınızı veya üzerinizde bulunan sivri cisimleri çıkarınız ve en yakın olan kapıdan uçağı terk ediniz. Emniyet kemerleri gösterilen şekilde bağlanır, belinize göre ayarlanır ve tekrar açılır. Kemerin kazışıkları yanık olduğu müddetçe kemerleriniz bağlı bulundurulmalıdır. Uçuş boyunca emniyetiniz için kemerlerinizi bağlı tutmanızı tavsiye ederiz.
Şimdi uçacağız. Hangi diyorum?
Kabin basıncında bir değişiklik olursa oksijen maskeleri başınızın üzerinde bulunan panellerden otomatik düşecektir. Böyle durumlarda lütfen yerlerinizde kalın ve size en yakın maskeyi kendinize doğru çekin. Bu oksijen akışını başlatacaktır. Eğer koruyucu yüz maskesi kullanıyorsanız oksijen maskenizi takmadan önce koruyucu yüz maskenizi çıkartın. Oksijen maskesini ağzınızı ve burnunuzu içine alacak şekilde yüzünüze yerleştirin. Yandaki bantlar yardımıyla yüzünüze göre ayarlayın ve normal nefes almaya devam edin. Lütfen başkasına yardımcı olmadan önce kendi maskenizi takın. Can yeleğiniz koltuğunuzun altında bulunmaktadır. Suya zorunlu iniş durumunda ve kabin ekibi tarafından talimat verildiğinde can yeleğini paketinden çıkartın ve başınızdan geçirin.
Başladığımızda
Can yeleğinizin kemerini belinizin etrafından geçirerek ön tarafta bağlayın ve sıkarak belinize göre ayarlayın. Uçağı terk ettikten sonra kırmızı ipleri gösterildiği gibi çekerek can yeleğinizi şişirin. Eğer şişmezse veya daha fazla şişirmek gerekirse yandaki tüpleri kullanarak şişirebilirsiniz.
başladığımızda
Emniyet kartlarınız önünüzdeki koltuk ceplerinde bulunmaktadır. Acil çıkış noktaları, oksijen maskeleri, can yelekleri ve acil iniş esnasında almanız gereken korunma pozisyonu ile ilgili önemli bilgiler içerdiğinden dolayı kalkış öncesi dikkatli bir şekilde incelemenizi tavsiye ederiz. Şimdi kabin ekibimiz son kontrolleri gerçekleştirecektir. Kemerlerinizin bağlı ve kabin ekibi tarafından görülebilir şekilde olduğundan emin olunuz. Dikkatiniz için sizlere ve ekibimize teşekkür ederiz.
Anne, İstanbul soğuk mu?
Buraya göre sıcak soğuk soğuk. Hem havaalanı kapanıyor bugün. Son kez uçanlardan biriyiz. Yeni havaalanı yaptılar. Belki görürüz havadan. Mersin'i bile görebiliriz. Uzaklardan. Uçuyoruz çekelim. Bekle başlayınca. Biraz daha çekebiliriz. Anahtar gözüküyor.
Çok da yapma ya, yeter. Yok yok, çok uzun oldu. Birazcık.
Bu.
Motor çalışınca çalışıyormuş. Şimdi biraz işte yeni başladı ya.
Çabuk al anne. Al şunu.